Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok merak edilen, çok da tutan bir modeli tanıtımı yapacağız. Motorumuz PCX 125, 2019 model bir motor. Kırmızı renkse ve birçok farklı adı olan elma şekeri, bordo denilen bir renge sahip. Öncelikle motorumuz 125 cc. Yakıt olarak çok tasarruflu bir motosiklet diyebiliriz. Ortalama 1 litre ile 35-40 kilometreye kadar benzin tüketimi ve yol mesafesi sunuyor sizlere. Şöyle bahsedeyim. Yakıt tüketimi olarak 100 kilometrede ortalama 2, maksimum çok torklu kullanan, yüksek devirde kullananlar için 2,5'a kadar tırmanıyor. Maksimum 2, 2,5 ama öyle söyleyeyim. Öncelikle ideal iki kişi için çok rahat ve çok konforlu bir motor diyebilirim. Scooter'cıların en tercih edilen motorlarından bir tanesi. Hem yakıt tasarrufu hem konfor hem de kullanış rahatlığından dolayı çok tercih edilen bir motosiklet diyebiliriz. Şimdi şöyle top speed olarak merak edilen top speedleri bu tamamen motosikletin rodajına göre değişiyor. Biliyorsunuz bir motosikletin rodajı nasıl yapılırsa motosikletin bütün o sürüşlerinizde sizi etkileyecek bir performans sağlıyor. Burada da güzel rodaj yapılmış bir motosiklet kullanıyorsanız eğer maksimum top speed 115 kilometreye kadar gidiyor. Ancak normal bu modellerde standart bir motor için 110 kilometre diyelim. Performans bagası taktırdığınızda nereden baksanız bir 10-15 kilometreye kadar size artı olarak hız sağlıyor ve ayrıca 0-100 arasında o hızlanma mesafesini çok arttırıyor. Sağda görmüş olduğunuz fotoğraftaki ürün performans bagaları. Ayrıca şöyle performans bagası ile alakalı şöyle bir yorum daha bırakayım sizlere. Kendi orijinal bagalarında yokuş aşağı giderken biliyorsunuz de rölantide gider. Ancak performans bagasıyla yokuş aşağı, rampa aşağı yollardan indiğinizde performans bagası alabildiğince hızlanıyor. Bu sebepten de artı bir yakıt tüketimi yapıyor. Zaten az yakıyor bu motor. Bir de üstüne <laughs> daha ne kadar az yakabilirim diye performans bagasıyla deneyip test edebilirsiniz. Öneririm. Bunun haricinde iki kişi olarak kullandığınızda sele mesafesi olarak da hem şoförün rahatlığı olarak da çok artı bir motor diyebilirim. Benim motorda sadece beğenmediğim, eski kullanıcısı olduğum bir motosiklet olduğu için şu yorumu yapabilirim. Sadece dönüş ve manevralarda trafik içerisindeyken dönüş yapacağınız zaman eğer arkanızda artçı varsa dönüş mesafesini yani bacaklarınız bu mesafede olduğu için bazen artçının dizlerine çarpabiliyor. Ancak bu mesafede, bu genişlikte, bu rahatlıkta, bu konforlukta bir motosiklet için olabilir ve göz ardı edilebilir bir şey diyebilirim sizler için. Bunun haricinde bu orijinal bir konfor sele değil. Kendi selesi zaten rahat, ancak siz ben motoru çok uzun uzun kullanıyorum ve motorda aşırı rahata kaçmak istiyorum derseniz bu konfor seleler, jel sele diye geçer bunlar. Fiyatları değişebiliyor. Hem artçı için hem de kullanıcı için çok rahatlık sağlıyor. Öneririm sizlere. Ayrıca scooter, vites fark etmez. Bir uzun tur camı hastası olan insanlar vardır. Bu PCX modellerinde de bana göre çok yakışıyor. Neden derseniz zaten motorda oturma mesafesi yaptığınız zaman tamam belki kafa kısmınızı çok koruyamasa da şöyle göstereyim. Kaskla birlikte aerodinamik etkisi yaratarak kafanızın hem çene kısmında hem de göğsünüze yiyeceğiniz rüzgarı çok büyük açıda engelliyor diyebilirim. Şimdi motoru bir yakın çekimden anlatalım isterseniz. Şimdi öncelikle göstergesine gelecek olursak şu sol kısımda benzin göstergesi var. Sağ kısımda AVG olan kısımda normalde bu güncellenmeden önce ortalama yakmış olduğunuz kilometre gösteriyordu. 2.0, 2.5 gibisinden. Sonrasında bu sistemlere güncelleme geldi ve 1 litre ile ortalama yapacağınız kilometre gösteriyor buradan size. Gene aşağıda toplam kilometre göstergemiz var. Bu arada yağ ışığı yanmış.
Bakım yaptırdım ama şuna basmayı unuttum.
Hemen sol kısımda gördüğünüz gibi eğer yağınızı değiştirmezseniz yağ değişim uyarısı veren bir işaret bulunuyor. Bunun haricinde saat kısmı var. Gayet yeterli ve gayet gösterici bir göstergesi var diyebilirim. Açılışı böyle. Burada bir trip metresi var. Sol tuştan trip metreyi kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu motorsikleti start stop olayı var. Motora gaz vermediğinizde, ışıklarda beklediğinizde ve motor boş boş durduğunda yakıt tasarrufu için yapılmış bir kontrol özelliği var. Normalde motosikletiniz eğer sıcaksa start stop tuşuna bastığınız zaman sağ tarafta bir ışık çıkıyor. Ancak motosiklet şu an soğuk olduğu için bu çıkmıyor. Start stop olayı da böyle tamamen. Yani kullanan var, kullanmayan var. Tavsiye eden var, etmeyen var. Bu tamamen sizin tercihinize göre diyebilirim. Bu kumandalı olan modeli. Yani anahtar çıkart tak olayı yok. Tamamen elinizde bir adet anahtar ile rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani anahtar derdiniz yok. Bu huyunu gerçekten çok seviyorum. Çok havalı <laughs> diyebilirim. Ancak anahtarı kaybederseniz minimum 600 lira bir maliyeti var. Çanta olarak şöyle Kappa'nın K35 çantası kullanılmış. Çok şık bir çanta. Şu an dolu. İçerisinde vakum sistemi olan bir çantadan bahsediyoruz. Yani kapattığınız zaman Yani şu vakum olayı çok rahat ve çok güzel diyebilirim. Şimdi motosikletimizin kullanıcısı ve sahibini çağıralım buraya. Kendisinden motosikletle alakalı yorumlarını alalım. <laughs> Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet, yorumlarını alalım.
Şimdi motor PCX zaten birçok kişinin bildiği bir motor modeli ve ben bu motoru çok beğenmiyordum aslında. Yani eski modellerini beğenmiyordum. Çünkü eski modellerinde böyle bir çirkinlik vardı. Böyle arkada ince bir teker. Furkan bahsetmedi onlardan. Onlardan da ben bahsedeyim. Çünkü ben dikkat ediyorum onlara. Arkadan baktığınızda dolgun bir teker var. Bu biraz hoş gösteriyor ve virajlarda çok iyi. Yani bu zaten bir oyuncak. Virajlarda yatar, kalkar. Lastiğin kalitesine göre değişir tabii bu. Ben yatırabiliyorum. Lastiğin kalınlığını diğer modellere göre çok olumlu bir şekilde değiştiğini söyleyebilirim. Şu kafa zaten beni ve görenlere kendisinden alıyor. Fazlasıyla güzel bir kafaya sahip.
Cezbediyor.
Cezbedici bir kafa. Hani gerçekten çok güzel ve eski mod aynı bu modeldi. Kırmızıydı.
<laughs> Direkt ikizini aldı.
Aynısını aldım direkt. Yani onu sattım. Ona bir 30 bin kilometre binmiştim. Bunu da yeni aldım sayılır ama bir 5-6 bin kilometre yaptım. Yani olmadım. Herhangi bir noktası yok. Şu ayaklık mesela hani ben memnunum. Arkamda oturan kimsenin de şikayet ettiğini duymadım. <laughs>
Bir satıyor video içerisinde bu.
<laughs> Ben bu ayaklıktan fazlasıyla memnunum. Çünkü arkada takılıyor. Ama bazen tabii ki de şuraya topuğunu koyan benim ayağımı yere koyduğumda, park halindeyken yere koyduğumda kavalımın arka kısmı, baldırımın altındaki et dolgunluğuna çarpabiliyor falan. Bunlar tabii sıkıntı ama çok da sıkıntı değil yani.
Aynı şeyden var. Peki aralara girerken nasıl bir rahatlık sunuyor sana Batuhan? Sen araları seven bir insansın. Biraz böyle takılan bir arkadaşımız.
Ben çok sertimdir. Yani bazen böyle yarınım yok gibi, bazen değil, bunun üstüne oturduğumda yarınım olmuyor benim. Nereyi vuruyorum ben? Buraları <laughs> vuruyorum genelde.
En uç noktası burası çünkü. Gidon değil, aynanın uç kısmı dışarıda.
Aynalara vuruyorum. Onu da şu şekilde çözdüm. Yapabilirsiniz bunu. Bunu komple dikleştirdiğinizde, şu an dikti, biraz oynamışız herhalde. Dikleştirdiğinizde aynalar bazen buradan geçebiliyor. Ama tabii motorun düz durması gerekiyor veya biraz yan yatması gerekiyor. Artık o sizin ayarınıza kalmış bir şey. Yani vurabilirsiniz, kurtarabilirsiniz.
<clears throat> Yani aralardan çok rahat girebilen bir motor, çünkü motor sürmeyi biliyorsan bu senin için, yani bu senin bacağın oluyor. Çok rahat, o konuda herhangi bir ben yapmam demiyor yani. Her şeyi yapabiliyor ama dediğim gibi bir kaliteli bir lastik şart.
Peki Batuhan, bir sorum olacak. Ben A1 ehliyetimi aldım. İlk defa motorsiklet alacağım ve scooter'da başlamak istiyorum. Tavsiye eder misin?
Bu motor hep ABS fren yok diye, işte arkada, pardon disk daha doğrusu, arkada disk yok diye çok şikayet ediliyor.
Önde bu arada disk var. Arkada kampana fren sistemi var. Bu modeller için, 2019 modeller için. Ondan bahsediyor şu an Batuhan.
Aynen. Arkada kampana var ama bu kampana dediğimiz yani kombi fren sistemi var. Arkaya basınca önü biraz pompalıyor, öne basınca arkayı biraz pompalıyor. Ama zaten hani motor sürmeyi bilmeyen birini düşünürsek yani arka freni tutmuyor diyemeyiz. 100 kilometre hızla giderken sadece arka frenle durmuşluğum da var. Ön freni hafif basarak durmuşluğu da var. Yani durabiliyor. Durması zaten önemli. Çünkü deneyimsiz birinin durmaya ihtiyacı var. Gitmeye herkes gidebilir ama durmak önemli. Arka frenin disk olmaması belki de bir avantaj olabilir. Çünkü tam böyle lastik eritmek için yapılmış bir motor gibi. Yani gerçi tüm skuterlar öyle. Bu böyle bir anda hızlanıyor. Bir anda işte frene basayım da falan. Diskte çünkü çok kolay kaydırabilirsin ama kampanada o kadar şey değil. Kampana biraz ABS görevi görüyor gibi. Ben kendimi öyle avutuyorum belki. <laughs> Umut fakirin ümididir. Yani yeni ehliyet aldıysan bence bir tane PCX almalısın. Evet, çünkü PCX'de öğrenebilirsin ve yol İstanbul'da iyi para kazanabilirsin yani motorla.
Peki şunu soracağım o zaman. Ben sadece gezmek için değil, tamam annemle veya sevgilimle.
Ailemle gezeceğim vesaire dedi. Şimdi Furkan'ın Wolf'u var zaten biliyorsunuz. Bir gün Furkan'ın annesini motorla bir yere götürmem gerekti. Bindi ve dedi ki ya Furkan'ın motorun Allah belasını <laughs> versin dedi yani. Binme ayrı, inmesi ayrı, koltuğunun rahatsızlığı ayrı, kadın şikayet üstüne şikayet etti yol bitene kadar.
Bu arada şöyle bir olay var. Annem buna, kendisi motora binmeyi çok seviyor bu arada. Buna bindiği zaman şey diyor, üstü açık araba gibi bu diyor. Çok rahat, çok konforlu diyor. Artçı için gerçekten çok aşırı rahat bir motor diyebilirim. Buyurun.
Yani vitesli motorla kıyasladığınızda yani belki tamam vitesli motor daha hızlı olabilir ama konfor konusunda hani götüm rahat etsin, işte daha az kaza yapma riskim olsun bu motor.
Evet.
Çünkü bacağı kırılanların hepsi vitesli kullanıyor. Yani ben bacağımı düşündüğüm için bunu almadım. En uygunu bu olduğu için, yani uygun der öyle abi düşünmüyorum bak ya, hayali Augusta olan bir insan konuştuğum için şu anda.
Sıçtık. <laughs>
<laughs> Ama mevzu o değil.
Ama sorsan mesela hayalindeki motor ne desen Agusta diyor.
Agusta Drag, evet hayalim yani.
Bu arada o da scooter değil yani.
Scooter değil, bayağı makine gibi bir makine yani, canavar.
Özet geç. Evet. Tamam, ben soruma geleyim o zaman. Ben bununla ticaret yapacağım, kuryelik yapacağım. Gezeceğim İstanbul'da. Evrak ya da yolcu taşıyacağım artık hangisini tercih edeceksem. Nasıl önerir misin?
Şimdi
Bakımları, yakıtı.
bakımları ya performans bagası bile 300 TL'ye taktırdım. Performans bagasını 300 TL'ye taktırmak, daha önceden haberim vardı bu durumdan ama güvenememiştim açıkçası. 10 kilometre hız fark ediyor ama 100'e gelene kadar da güzel bir hız sağlıyor sana ve bu çok başka bir şey. Yani yokuşta mesela arkamda bir yolcu olduğunda bana mısın demeden o yokuşu tırmanabilmek büyük özellik. Bu motorla para kazanabilirsin çünkü bu motor sana masraf çıkarmıyor. Yani yağını değiştiriyorsun, temiz bakıyorsun, seviyorsun. Ondan sonra o da sana para kazandırıyor ve senin cebinden fazla para almıyor. Sesi de çok güzel. Ne kadar duyulur bilmiyorum ama yani böyle bir kız çocuğu değil. Böyle bir eskisine nazaran daha böyle bir bende bir güç var diyor. Hoş geldin.
Bu arada hafifliğinde de gelelim arkadaşlar. Motor kullanım açısından rahatlığının en önemli detayı bana göre şunu söyleyeyim. 130 kilo. Çok hafif. Yani şöyle söyleyeyim. 8 litre zaten benzin deposu var demiştik. 8 litre benzin koyduğunuz zaman bile maksimum göreceği ağırlık çantalarla vesaire 140-145 kiloyu görebiliyorsunuz. Motor hafif olduğu için şehir içerisinde ve trafikte çok aşırı rahat oynayabiliyorsun.
Yani bacağınız oluyor resmen.
Öyle bir artısı var.
Ve hafif derken de yanlış anlaşılmasın, motor tamamen yerle bir aslında. Yani yerden köprüde mesela çok büyük şiddetli rüzgarlarla karşılaştım. Ben çok hafif bir insanım. Bu motor da hafif o rüzgarlara göre uçmadı. <laughs> Yani motor kendini yerde tutabiliyor. Yani sana da bağlı tabii rüzgarı kesmek vesaire. Bence hafifliği Furkan'ın dediği gibi tam böyle senin kontrolün için yaratılmış ve kendini de yerde çok iyi tutabiliyor. Yani benim görüşüm tabii ki bu. Başka PCX kullananlar farklı düşünüyor olabilir.
Yani şöyle bir artısı var. Ben de eski bir PCX kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim. Motor hafif ama sallantı ve sürekli lan acaba hafif bu beni uçurur mu falan gibi düşünce sokmuyor. Neden dersiniz? Lastik inçleri küçük. 14 inç lastikleri var. Yani burada güzel yanı şu. Yerle arasındaki mesafe kısa olduğu için aerodinamik açısından rüzgarla sizi çok aşırı fırtına olmadığı sürece motor yormuyor. Ki şöyle bir olayımı anlatabilirim. Biz gene Batuhan'la, kendisi 17 yıllık arkadaşım. Biz Batuhan'la benim Dük'ü bir sarı PCX'e takas edeceğimiz zaman Değiştirdik. İlk defa scooter kullanacağım bu arada. Motora bindim. Hani ayaklarımı nereye koyacağımı şaşırdım diyebilirim. Yani motora oturuyorum şimdi, ayaklarım böyle duruyor. Lan diyorum bu ayağım nereye gelecek falan böyle. Çünkü o kadar rahat motor ki vitesliden sonra. Öyle söyleyebilirim. En son köprüden geçerken bacak bacak üstüne atmıştım, öyle sürüyordum. Yani rahatlık konusunda gerçekten Batuhan'ın dediği gibi çok rahat ve çok konforlu. Hele vitesliden buna geçecekseniz bir daha satmak istemeyebilirsiniz. Ama çok torklu bir motor kullanıyorsanız mesela Duke gibi. Ben ilk kullandığım zamanlarda ilk 1000-2000 kilometrede zaten Batuhan'la da bol bol bunun münakaşasını yaptık. Şimdi Duke'ün üzerinden inip bir PCX'e ve scooter'a bindiğin zaman bir performans ve güç eksikliği hissediyorsun otomatikman. Çünkü Duke nasıl bir motor? Tek silindir, 200 cc, gazı verdiğin zaman yanlıyor ya da tekere kalkıyor, öyle bir motor. Ondan inip scooter'a bindiğin zaman böyle konforlu bir makineye binince yadırgıyorsun. Hani o torku arıyorsun ama hani hiçbir motorda bu rahatlığı bulamıyorsun. Öyle bir gerçek var. Yani vitesiden buna geçeceksen hiç endişen olmasın. Rahatlık konusunda bir daha satmak istemeyeceğim bir motosiklet diyebilirim.
Ben hazır ayağımı nereye koyacağımı şaşırdım dediğin için uzun zamandır da kullandığım için mesela modlarımı göstereceğim. Şu hareket, yani hareketli olduğum an. Yani ayaklarımı nereye koyacağımı bazen kestiremeyebiliyorum ama dediğim gibi şu modum yani en çok kullandığım mod. Tabii çok yorgun olduğumda da şöyle ayaklarımı atıyorum ve şu engele gittiğimde mükemmel bir yolculuk. Hani ama tabii uzun yolda bazen sıkılabiliyorsunuz çünkü 110 sabit bir şekilde gittiğinde artık bir yerde böyle halüsinasyon görüyorsun. Yani böyle bir şeyler geliyor sana, sen çünkü tek yaptığın böyle dümdüz gitmek oluyor.
Peki bir uzun yol anım vardı. Bana onu anlatır mısın? Hatta iki tane uzun yol anım var.
Ben bu motoru Samsun'dan aldım. Samsun, ben İstanbul'dayım. Arada çok uzun bir yol var. Ve hava çok soğuk bir dönemdi. Yani soğuktu, bayağı bir soğuktu. Kara kara düşünmedim hiç. Uyguna buldum. Hem uzun yol yapmaktan da çekinmiyorum. Gittim, aldım. Ve ya bir motor yani yorulmuyor abi. Bir de bir sorunu varmış, tam hatırlamıyorum. Bir tane borusu patlakmış sanırım. Hava filtre borusu da olabilir. Tam hatırlayamadım şu an. O patlakmış ama motor o yolu hani bana mısın demeden geldi ve hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım. Benzin bitmesi dışında. Hava soğuk olduğu için tabii ki de bazı fazla mola verme gibi sorunlar yaşadık ama onlar sorun sayılmaz tabii. Yani o yolu 13 saatte falan geldim. Ankara'dan İstanbul yolum vardı. Yine PCX'de ve şöyle baktığınızda ben bu yolları tekrar çekerim. Çünkü PCX gerçekten bir şey olacak diye düşünmüyorum hiç. Çünkü gerçekten çok sağlam bir motor. Lastiği patlaması dışında size herhangi bir sorun açmayacaktır. Tabii sizin kullanımınıza kalmış ve performans bagası ile ilgili de birkaç bir şey söyleyeceğim. Motorun yokuş aşağı gidişinden tutun, Düz yolda gaza basıp bıraktıktan sonraki gidişinden çok çok fark ediyor. Düşünen varsa daha fazla düşünmesin, performans bagalarını taktırsın. Çünkü gerçekten verdiğiniz parayı size mutluluk, tatmin olarak geri getirecektir. Yani onun dışında motorun anlatılacak başka bir tarafı yok. Anahtarsız olma özelliğini zaten Furkan söyledi. Çok cool bir hareket. Birçoğunuz biliyordur ama yine de göstermek istiyorum. Şimdi anahtarı bu şekilde ve anahtarın şu AVM'nin otoparkına koyduğunuz motoru şu tuşa basarak bulabiliyorsunuz. Bu sadece ışıkların yanması için var. Şu tuşta anahtarı iptal etmek. Şöyle bastığınızda anahtar yanında olsa da şu kırmızıya gelecek tabii ki. Furkan buna zoomlar gösterir. Şurada küçük bir nokta kırmızı yanıyor. Bu kırmızı olduğunda anahtar yanında da olsa motor çalışmayacaktır. Kontak iptal demektir. Farları mükemmel derecede güzel. Orijinal farların olması ayrı bir güzellik. Emniyet şeridinde giderken herkese tavsiyem dörtlüleri yakmanız. Çünkü dörtlüleri yaktığınızda bu dörtlüler arabaların direkt içine gidiyor. Ben bunu denedim. Emniyet şeridinde giderken dörtlüleri yakmanız kesinlikle bir artıdır. Bunu sakın unutmayın. Yani bu motor için söylüyorum. Diğer motorlar için bilmiyorum. Çünkü diğerlerinin ikisi bazen küçük oluyor. Bunun direkt burasında direkt arabaların içine giriyor. Mükemmel bir motor kısaca. <laughs> Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. PCX hakkında yani ben bilimsel olarak değil, kullanıcı olarak hani kendi düşüncelerimi söyledim. PCX kullanıp da pişman olan birini tanımıyorum. Başka anlatılacak bir şey olmadığı için veda ediyoruz. Umarım Furkan'la tekrar güzel işler yaparak karşınızda olabiliriz. Beraber de işler yapacağız diye düşünüyoruz şu anlık. İleride illaki görürsünüz zaten.
Bu arada Batuhan da yeni bir YouTube kanalı açacak arkadaşlar. Çok güzel projeleri var. Çok beğeneceğiniz projeleri var diyebilirim. Kanalda şu yukarıdaki üstten takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.